Efendim, bayram sizin için ne ifade ediyor?
Vallahi bayramların eski tadı tuzu yok.
Neden?
İnsanlar da para bırakmadılar, neşe bırakmadılar, bir şey bırakmadılar.
Bütün insanlara tavsiyem önce diyorum Allah'tan sağlık sıhhat diliyorum. Ondan sonra da mutluluk, bayramları da Allah kazası belasız geçirmeyi bütün Muhammed ümmetine Allah'ım nasip etsin.
Yani neşe veriyor bayram. Herkese göre neşe veriyor. Bayram çok güzel bir şey.
Bayram sevincini hep birlikte inşallah beraber paylaşacağız.
Bayram birlik ve beraberlik güzeldir. Çocuğumuzla, çoluğumuzla en azından hasretlerimizi giderebiliyoruz. Her zaman görüşemiyoruz.
Çocuklara harçlıklar hazırlandı mı?
Onu önceden ayarlıyoruz. Hazırlandı.
Valla eskiden de bayram. Şu anda bizim için bayram hiç bayram değil yani.
Alışveriş yaptınız mı bayram için?
Daha yapmadım, yapacağım inşallah.
Sizin evde bayram hazırlıkları başladı mı?
Evet başladı, bayramlarımızı falan hazırladık evde.
Aile büyüklerimizi saygılıyoruz, seviyoruz. Neşeleniyoruz.
Maalesef buruk bir bayrama giriyoruz. Hüzünlü bir bayrama giriyoruz. Ülkedeki olaylar, ekonomiler hepsi üst üste. Ama inşallah iyi olacak diyoruz. Umudumuzu kaybetmiyoruz.